Hissettirdikleri vardır böyle hani dokunur. Dokunur yani. Fatih bana dokunanlardan.
Bana da öyle oldu Esra Hanım. Yani ben e, hakkında zaten o İnşallah.
O zaman yanlış hissediyor olamayız. İnşallah da yanılmayız yani. Ben çok <laughs> tecrübeliyim bu konuda ama.
Evet, evet.
Neyse inanmıyorum diyorum ama yine de insanlara olan inancımı kaybetmiyorum.
Evet, insanlık varsa zaten her zaman kazanırsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi karar senin.
Teşekkürler.
Her halükarda Allah yolunu açık etsin.
Teşekkürler.
Buradan annene söylemek istediğin bir şey varsa da istediğini.
Ee, bir şey diyemem. Geçmiş bir hayat, tekrar dönüş olmayan bir hayat olduğu için bir daha bir şeyler yaşamayacağız. O yüzden kaldığı yerde mutlu olmasını isterim. Ne yapayım? Teşekkürler.
Beyhan da yoluna devam ediyor.
Tekrardan teşekkür ederim.
Beyhan Hollanda'dan geliyor.
Sağ olun.
yirmi altı yaşında bir evlilik yaptı. Çocuğu yok. Bir resmim, bir profilim var diyor. Bunun içinde herhangi bir kriteri yok. Her ikisini de alkışlarla uğurluyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevilmedim seveni, sevemedim canımdan, böyle bezdim ama. Gezdim dolaştım zar zor, ulaştım derken kayboldum ama.
Güler abla geliyor. Bu arada Duygu'nun el kitabı diye bir olay yok. Bak bir tarafta Arzu var. Yani çocuğuyla beraber e, mücadele etmiş, evliliğini sürdür, sürdürmeye çalışmış bir anne var. O evladı tarafından reddedilen anne. Şimdi Fatih de e, hani anne bırakıp gitmiş, e, babaanneyle büyümüşler, iki kardeş ayrılmışlar. Hala diyor ki annemle hani bir şeyleri tedavi edebilir miyiz diye. Öf. Neler görüyoruz, neler öğreniyoruz. Emin'cim, buyurun. Emin, Fransızca anlatır mısın kendine? Fransızca kriterlerini söyler misin?
Olur.
Haydi buyurun.
Je m'appelle Emin. J'ai vingt-cinq ans. J'ai envie de me marier. Je cherche quelqu'un qui est à côté de moi. Je suis... Ee, <laughs> Şimdi tam olarak e, aynısı olmuyor Esra Hanım, biliyor musunuz?
Efendim?
Tam aynısı olmuyor.
Tam aynısı olmuyor ama yakın oluyor.
Evet.
Ben tahmin, tahmin ettim ne dediğini.
Evet, yakın oluyor aynen.
Yaşatırım.
<laughs>
Durumum iyi. Ee, Emin'in yüzde yirmi e, görme şansı var.
Evet.
Görme engeli var.
Evet.
Ama enteresan da bir göz var onda yani. Hiç kimsenin aklının sırrını eremediği. Kendini izlemek ister misin diyeceğim ama dinlemek ister misin diyeyim bari.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Efendim Emin kimdir? Nasıl bir hayat istiyor? Nasıl bir eş adayı arıyor? Buyurun izleyelim.
Kara üzüm habbesi.
Le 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 canım. Sil sil geri al abi bunu. Bak bu sözlerin lafta kalırsa. Bir hüzünlü patlatayım mı ya? Geri al abi.
Lafta kalırsa.
Şimdi ben seksen dokuz doğumluyum. İsmim Emin. Fransa'da doğdum. Ben askerlik yaptım. dokuz yaşına kadar çok gayet iyi görüyordum. Ve ondan sonra doktora gittim ve bende tavuk karası teşhisi koydular. Ama şu anda da Allah'a şükür gözlerimde bir yine bir ak var. Görüyorum biraz yüzde yirmi. Çok duygusalım aynen. Çok duygusalım. Yani burada e, hakikaten hayır diyorlar ya. Yani çok üzülüyorum bir yandan da. Evet abi kıskancım evet. O insan, Türk insanın zaten şeyinde var. Ruhunda var. Bayanın söylediği ondan sonra benim benim de okeylerim yani onun lafı geçer. Yani ben okeylemeden de yapamaz. Bir evlilik yaptım. Ee, anlaşamadık. Bayağı ilk evliliğimden dersler çıkardım. İkinci evliliğim bence ömür boyu olacak. Ailesine bağlı olsun. Kimsesiz de olabilir. Yani ben ona bakarım yani her türlü. yirmi otuz yaşında. Yani onun da ufak bir evliliği olsun istiyorum. Ben onu maddi, manevi mutlu ederim. Kızlar beni dinliyor musunuz? Yiyip içip gezeceksiniz. Sakın beni kaçırmayın.
Yanıyorum.
Söndürelim mi? Çıktı ateşim indirelim mi? Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Kara yüzü habbasi le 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 canım.
Gönlüm sığmaz herkesi. Esmersen güzelsin. Olursa o kız olsun.
Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Tabini tabini yerim. Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Senin o tabini tabini yerim.
Emin, gördün mü kendini?
Evet. Gördü yani duydum evet. Gördüm evet. Aynen. Çok süper olmuş.
Çok süper olmuş.
Evet harika olmuş.
Beğendin yani.
Evet aynen. Güzel oldu.
Ne, ne enteresan bir adamsın sen ya. Çok makara da değil mi? Yalnız kızlar dikkat edin ha şimdi.
Ha evet, arada ne, ne demek suratını dağıtırım filan. Hiç yakışmadı öyle cümleler sana.
Nasıl suratını dağıtırım derken? Ne surat? Oraya...
Ayol sen kendin demişsin.
Aa.
Hani görsen mi dedin, anlamadım.
Ha görsem dedim, evet.
Tövbe yarabbim ya.
Orada bir küçük bir yanlışlık olabilir.
Küçük yanlış.
Şiveden dolayı evet olabilir.
Peki Emin aday ve taliplerini bekliyor.
Evet.
Ee, görme engeli var. Aday ve taliplerini bekliyor. Zaten şşt, beni kaçırmayın dediğine göre bir özgüven patlaması da mümkün. Gülen ablanın talibi. Bak ay. Ha? Mehmet Bey. Mehmet geliyor. Mehmet.
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk Güler Hanım.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan, Bakırköy'den.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Evlendiniz, boşandınız.
Evet.
Kaç defa?
İki kez evlendim, boşandım.
Çocuk var.
Üç tane çocuk var. Yurt dışında yaşıyorlar.
Kaç yaşlarında?
Büyükler çocuklar. otuz yedi, otuz beş, otuz dört yaşında. Yani hepsi evli. Kendi işleri güçleri var. Benimle bir şeyle bağlantıları yok artık. Yani çok sık görüşmesek de herhangi bir sıkıntım yok aramızda. Bu şekilde. Ben e, size kendimden bahsedeyim biraz isterseniz.
Ben size birkaç soru sorsam.
Tabii buyurun.
Bir kadını gördüğünüzde ne dikkatinizi çeker?
Nasıl efendim?
Bir bayanı gördünüz, ne dikkatinizi çeker?
Bir bayanı gördüm, ne dikkatimi çeker? Eğer dikkat çeken bir tarafı varsa herkesin dikkatini çeker zaten. <laughs>
Ya peki bu sizin için iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Yani bir kadının dikkat
Hayır şimdi
Neyi çek?
şekilde, çekici şekilde giyinmesi sizin için iyi mi kötü mü?
ben soruyu tam olarak algılayamadım. Şöyle ki bir bayanı gördüğünüz zaman ne dikkatinizi çeker?
Evet.
Yani e, dikkat çeken bir tarafı varsa böyle fevkalade, zaten bu yalnız benim değil herkesin dikkatini çekiyordur. Bu, as- aslında hangi anlamda sorduğunuzu anlayamadım ben.
Mesela akıllı olması mı, görüntüsü mü? Hangisini düşünürsünüz?
Güler Hanım, sorudan bir şey anlayamadım. Sorunun amacını anlayamadım.
Peki geçelim, geçelim.
Bence soruyu anlatın beyefendi. Bu sorunun cevabını istiyorum ben.
Peki eşinizin bakımlı olması.
Hayır, bir kadının neydi?
Ha, gördüğünüzde hoşunuza gitti. Peki, çok güzel. Onun akıllı olmasını mı tercih ederdiniz yoksa görüntüsüne mi önem verirsiniz?
Kadın, şair der ki, ben akıllı ama az konuşan kadınları severim.
Anlamadım.
Hangi şair bu?
Ümit Yaşar Oğuzcan.
Ümit Yaşar Oğuzcan'ın.
Evet.
Kadının?
Ben az konuşan ama çok bilen kadınları severim.
Ha, o, o zaman oldu.
Evet.
Peki nasıl bir kadın dikkatinizi çeker?
Bakımlı, zarif, boş cümleler kurmayan, içeriği olmayan konuşmaları yapmayan, konuştuğu zaman dinleme, dinletmesini bilen bu kadınlar her zaman takdir de bulur, yer de bulur.
Peki dediniz ki bir kadının dikkatimi yani sadece benim çekmez. Kadının bir ne dedi? Ekstra bir şey vardır ki dedi.
Şimdi ben Güler Hanım'ın sorusundan yani içeriğini anlayamadım sorunun. Şimdi bir kadını görürseniz ne düşünürsünüz veya ne yaparsınız? Yani bir kadın bak, görünce e, bakılır eğer bakılacak tarafı varsa.
Gördüğünüzde ne dikkatiniz?
Bakar geçeriz. Veya e, çok dikkat edecek, e, dikkat celbeden bir tarafı varsa e, yani ben yalnız beni değil herkesin dikkatini çeker. Budur yani.
Peki ben beylere soracağım. Bir kadının en çok neyi dikkatinizi çeker? Ben.
Güzelliği.
Köksal Bey?
Güzelliği.
Güzel bir kadın benim dikkatimi çeker diyorsunuz. Evet. Hoş geldin Orkun. Orkun.
Orkun değil, Orçun. Ama siz Ortaç dediniz.
Vay, terso yaparım diyorsun.
Ama Ortaç demiştiniz ya. Konya'da ismim Ortaç çıktı Esra abla. Gören herkes Ortaç diyor bana.
Ortaç diyorlar peki.
Ha.
Nesi dikkatini çeker bir kadının?
Bir kadının öncelikle tabii ki zarif ve güzelliği dikkat çeker. Alımlı ve çalımlı olması gerekiyor. Özellikle benim için de sarışın olması gerekiyor.
Alımlı ve çalımlı. Buyurun. Adnan.
Ben önce bir bayanın dikkat çekmesi için önce ayakkabısına bakarım.
Pardon anlamadım neyine?
Ben ayakkabısına bakarım.
Ayakkabısına.
Siz?
Ben parmaklarına ellerine bakarım.
Neye bakıyormuş?
Bir elinizi kenardan gösterir misiniz?
Ben ellerini gördüm hanımefendinin. Onun, evet, onun için buradayım.
Aa! Nasıl detayda mı gördünüz?
Onun için buradayım.
Bir böyle yapın.
Evet, gördüm. <laughs>
Bili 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 bili. Başka? Ayakkabısına bakarım dedi Adnan.
Esra Hanım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak bu da çok önemli bir konu. Hani böyle bir dolgu topuk ayakkabılar mı? Böyle ince zarif ayakkabılar mı?
Hayır. Ayakkabısı kaliteli olan hanımefendi kendisi de kalitelidir.
Ayakkabının markasından mı bahsediyorsun?
Yok. Yani temiz, güzel, bakımlı. Şimdi bir ayakkabı vardır, bir ayakkabıcık vardır. Şimdi erkeklerde de aynıdır.
Anladım.
Ben ayakkabımın her zaman tertemiz olmasını isterim.
Peki cevaplamak isteyenler hızlıca mikrofon alsınlar hemen.
Eyüp.
Merhabalar. Ee, ben ilk önce bir hanımefendiyi gördüğümde gözlerinin içine bakarım. O gözlerindeki içindeki anlam ve ifade.
Ya sende de nasıl bir tip var biliyor musun?
Evet.
Hani böyle kızı bağlayacağım diye her türlü numarayı yapanlar vardır ya. Tam öyle durmuyor mu böyle? Aslı ne oldu? Efendim?
Öyle tipler hep ayarlamaya çalışırlar, böyle kur yaparlar.
Hayır ama böyle değil mi? Her türlü jesti yapan, hediyeler alan, böyle gözüne girmek için
Sonra başka bir çocuk gelir alır götürür kız Esra.
Ali yazar, Veli bozar diyorsun. Gözlerin içine bakarım diyorsun.
Gözlerinin içindeki
Bakıp sen şiir de yazarsın o dakikada.
olabilir, evet.
Olabilir.
Evet.
Hayrettin abi, söyledin mi sen?
Söylemedim. Esra Hanım, ben e, yani bence bir hanımefendi yani gerçekten çok e, dikkat çekmeyen bir e, bayan olması lazım.
Dikkat çekmeyen.
Yani dekolte giyinmemesi lazım. Kibar giyinmesi lazım. Ve kibar olması lazım. Yani su sesi, para sesi, kadın sesi derler.
Yani ben bu dekolte elbisesine katılmıyorum. Dekolte gibi kadınlara yakışıyor.
Konuştuğu zaman
Efendim?
Güzel bayanlara yakışıyor dekolte.
ya çok açık dekolte olmasın demek istedim.
Yerine göre.
Yani bence öyle.
Şimdi dekolte sevenler, seve- sevmeyenler diye ayrıldılar.
Yani.
Evet. Yani e, tabii konuşması zarif olması lazım. Ne bileyim. Yani ben öyle bayanlardan etkileniyorum.
Siz dikkat çekmeyen bir kadını çekici buluyorsunuz.
Evet.
Sorunuzun cevabı bu.
Konuşmaları ve e, kibar konuşması ve davranışları.
Hakan?
Şimdi aslında Hayrettin abi e, elbise şeyini söylerken hani çok fazla olmasın, frapan olmasın derken aslında şöyle desek daha doğru olur. Üstüne ve kendine yakıştırmasını bilen bayan.
Yakıştırmasını bilen biri.